Buna göre sınıf öğretmeni ilk yoklamayı aldığında sınıfta kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi bir sınıf öğretmeni birinci derse başlamadan önce sınıfın yoklamasını aldığında sınıfta bulunan öğrenci sayısı bulunmayan öğrenci sayısının üç katı kadar olduğu görülüyor. Şimdi bakalım. Birinci derste bulunan, bulunmayan öğrenci sayılarına bakalım. Şimdi bulunmayan x tane öğrenci varsa üç katı olduğu için bulunan da üç x kadar öğrenci vardır. Bu sınıfa birinci dersin teneffüsünde üç öğrenci daha geliyormuş. O zaman üç öğrenci daha gelirse bulunmayanlar üç azalır. X eksi üç olur. Bulunanlar üç artar. üç x artı üç olur. Öğretmen ikinci derste tekrar yoklama alıyor ve bu sefer sınıfta bulunan öğrenci sayısı bulunmayan öğrenci sayısının yedi katı oluyormuş. O zaman üç x artı üç x eksi üçün yedi katı. O zaman buradan devam edelim. üç x artı üç x eksi üçün yedi katı oluyormuş. Denklemimizi bu şekilde kuruyoruz. yediyi içeriye dağıtalım. üç x artı üç eşittir yedi x eksi yirmi bir. Buradan x'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta topladığımızda yirmi bir artı üç eşittir yedi x eksi üç x. Buradan yirmi dört eşittir dört x, x eşittir ne çıkacak? altı çıkmış olacak. İlk yoklamayı aldığında sınıfta kaç öğrenci vardır diyor. E, sınıftaki öğrenci sayımız neydi? En başta üç x'ti. O zaman üç x'i soruyor bize. üç x de buradan ne çıkacak? on sekiz çıkmış olacak.